1000 aboneyi bir yakalayalım. Her şeyi diyecektim. Yazın. Salı Perşembe Tahir herhalde hafta sonları yapıyormuş.
Bilmiyorum hocam. Hocam hele şu ihale bitsin de hele.
Geçen yıl öyle yapmış.
Allah kerim.
Bir de ihale var değil mi?
İhale bir başlasın. Hiç sakat ha.
Ciddi misin?
Vallahi sakat hocam. İhaleler patlatacak.
Her şeyi diyeceğim. Bunu şey yapıyormuş. İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Çağrı. Çağrı benim arkadaşım. İbrahim Hoca şey yapamıyorsa bir beraber de gidebiliriz onunla konuşmaya. Hani ne olur herkese aynı şey yapabilir.
Hocam
Bir şey diyemem de.
açık arttırmaya çıkartırsa yurt işte.
Bir de
Açık arttırmak isteyen olursa siz de girebilirsiniz.
ya yok ben ne gireyim?
Yok yok, örnek veriyorum, demek istediğim o.
Fiyat yükseltmiyor.
Siz de girebilirsiniz mesela.
Evet. Ya yok benim
Tahir şey haber salmış işte. Videoda ses çıkmadı. <laughs>
yok ses çıkacak ona göre çok yüksek.
Tahir abi buraya gelme demiş. Allah birbirlerini sevmezler ya.
He.
Buraya gelme demiş. O da para kartı sana bilmiyorum tazminat altında uyuşmuş demiş, buraya gelmesin demiş. Buraya gelirse demiş ben de oranın salonuna girerim demiş.
He.
Haber neyim var neyim yok satar girerim senin salonuna demiş. İyi oldu dedim. <laughs>
O iyi.
Evet. İbrahim Hoca şey demiş işte. Sen gir hocam demiş.
Evet. Aynen.
Ben senin arkandayım demiş.
Biz de öyle yani gücümüz nispetinde.
Evet.
Ben onlar gibi güçlü değilim ama.
Yani şu şekilde arkandayım demiş. Örnek veriyorum. Adam 500 bin demiş. Sen 550 ver demiş. Sen al demiş.
Hı hı.
Sen al demiş. Bize de ona göre kiranı söyle demiş.
Evet.
Ama sen al demiş. Başkası almasın demiş.
Evet. Ya biz de ben de yani İbrahim Hoca ile anlaşırım. Bir başkası bize sıkıntı çıkarabilir. Aa, Beşiktaş Akkent'teki şeyi almış. Halı sahayı almış.
Evet.
Orada Gazi Şehir futbol takımının antrenmanları varmış. Beşiktaş direkt gitmiş demiş çıkın ben kullanacağım. Düşünsene o semtteki çocukları şunu bunu bırakıyor ister istemez. Yazık yani. Adamın o kadar emeği şunu bunu bir anda bitiyor. Bizimki de olabilir öyle.
Evet, Tahir İbrahim Hoca da demiş yani işte. Gerekirse demiş ortak bile gireriz demiş. Ama demiş salonu kaptırmayalım. İşte bir kişi daha girecek.
Hocam.
Nereye duydum dedi. Tahir ona da haber yolladım dedi. Gelme diye dedi buraya dedi. Benim alanıma girmeyin demiş.
Oğlum sakin olun.
Şeyden gelen olmaz. Besyo kurslarından gelen olmaz.
He.
Besyo'dan gelen olmaz. Besyo harici Antep'te böyle işte giren illaki çıkar yani. İşte kim girecek onu bekliyoruz. İnşallah kimse girmez.
İnşallah hocam inşallah.
Kimse girmezse 200 bine gene alırsın buraya.
200 bin yıllık mı diyorsun?
Evet.
Ya inşallah ama bu salon çok popüler ya.
Ama şimdi şu dediğim gibi hocam salon popüler de kimse de çok. Salon popüler ama salonun kavga olmasından dolayı çoğu herkes girmek istemiyor buraya.
Ha.
Yemin et kavga oradan buraya kim antrenman yapabilir? Burada adam akıllı. Büyük ligde oynayan bir spor kulübü antrenman yapabilir mi burada? Yapamaz. Tayland
Hı hı.
bir tane erkek antrenör mü ne almış?
Ha, bir tane var. O gün kızları erken girdi. Benim öğrencilerim ya buradan. Ben ses etmiyorum. Bir baktım o geldi. Kızları çağırdı. Bunlar çıkmadan giremezsiniz. Saygısızlık yapmayın. Şöyle böyle. Ben normalde 15 geçene ya ben 10, 11, 12 geçe çıkıyorum hemen. Ve benim şeyim kızlar kızlara falan bağırdı. Ben olabildiğince onlar 15 geçe 14 geçe başlıyorlar. Çok sıkıntı olmuyor. Ben şey yapmıyorum onlara. Sıkıntı çıkartmıyorum. Sağ olsun şimdilik Tahir'le iyiyiz. Yani geçen antrenörü getirdi. Hocam dedi bizde top var üstünde Okyanus Voleybol yazıyor. Dedim hocam bizim size zahmet. Sonra Tahir dedi hocam bir gün sonra dedi hocam bizim toplarda eksiklik var. Dedim hocam bir dakika dur ben not aldım. Her topun sayısını biliyorum. Dedim dedi şu toplardan yok dedi. Mini voleybol topu. Mini voleybol toplarımı gittim saydım. Benim 5 tane olmalı 7 tane çıktı. Hocam dedim benimki 5 7 çıktı. İstediğini al dedim. Yok dedi ben biliyorum benimkiler şunlar şu. Tamam dedim al. Öyle bir şeyimiz oldu. Yani o benim topuma ben bir de o erkek voleybol yardımcı antrenörü de geldi dedi hocam dedi bizim şeyimiz yok dedi ya çemberimiz biz çemberimiz vardı dedi şu an yok dedi. Acaba bu odaya konuldu mu şu mu bu mu? Benim bu okuldan götürdüğüm çember vardı. Çıkarttım dedim bu mu hocam? He hocam böyleydi. Ta al dedim senin olsun. Bizim bu odada 5 tane öyle açılmamış var. Götürürüm bir tane. Kullansınlar sıkıntı yok.
Ben bile niyetleneceğimi duymuştum.
Wow.
Ben de dedim ya tam bir tane 500 şu vardı başındaki.
Ha ha.
Mustafa dedi şey yapmaya geldim. Sanırım arabamı satarım sana
Evet. He sen de gizli şeysin.
Artık öyle. Ya artık öyle istemem.
Evet.
Ve dedim şöyle bir şey dedim. Duyan varsa duysun mu dedim.
Öyle aslında herkes, şu an herkesin salonu var. Mesela Doğuş Basketbol'un bile ne o Ali Topçuoğlu mu ve İbrahim tarafında bir okul ki onlar.
Alo. Efendim abi. Efendim. He, araba abi. He, arabayı sordu. Tamam, sattık dedi, sattık dedim. Ne kadar istiyorsun dedi. 700 dedim. 690, 680 şöyle bırakacağız dedim. Ha, tamam o zaman ama bizim bir arkadaş araba arıyordu dedi. Onu aşar o zaman dedi. Onun bütçesi 550 civarı falan dedi. Tamam abi öyle dedim. Aynen abi. Ben okula gelmiştim ya benim çalıştığım basketbolda. Buraya gelmiştim. Niye? Bizim hocayı ziyarete gelmiştim öyle. Aynen büyük ihtimalle ne oldu? İyi, sen neredesin? Sen ne yapıyorsun burada? Evet. İyi.
Ne yapıyorsun?
Yemek iyi. İyi eyvallah.
Yusuf!
Selam söyle.
Ne olur. Yusuf! Gel! Abdullah! Abdullah engellemiş topu ya.
Ya bir şey istemiyorum ha.
Hocam ya.
Tamam mı? Abi çok müsait değilim şöyle. Pardon pardon.
Önce ortaya geçiyor ya.
Faul.